Ay sulanma günüm geldi de geçiyor. İyice unuttu bu bizi ha.
Kız esi öyle. Sardı kızlarla dedikoduya kaç gündür su dökmedi bizi.
Olan bağ olayı. Su dökmeyi unuttuğu aklına geliyor bir anda fazla fazla foşur foşur bütün suları döküyor. Sonra da başlarım sızdırma.
He, senin tuzun kuru. Ben az daha susuz kalırsam habraya payılacağım ha.
Ay gerçekten ya. Artık boyun bükmekten boynum ağrıdı ya.
Benim de kafam ağrıdı. Bir susun bakayım. Bu kadar dırdır yeter. Bunun size su dökeceği yok zaten. Akşam eşilan tartışıydı, kafası orada onun.
Aa ne oldu ki akşam?
Uşak unutmuş evlilik yıl dönümünü. Sardı buna peş peşe lafları. Oo, ortalık nasıl karıştı akşam.
Ne diyorsun ya? Hiçbir şey duymadım ya. O kadar susuz kalmışım ki akşam bayıldım tabii. Hiçbir şey duymadım. Ee anlat bakayım başka ne oldu?
Ne olacak? Bağırdı çağırdı insan bir çiçek alırdı dedi. E kız ben ha orada yıkıldım bittim. Daha bizi sulamaysın da heriften çiçek istiyorsun.
Kız yoksa her şeyde dinlemişsin ya.
E herhalde. Ben bekledim ki gelip bize derdini anlatır diye ama nerede?
Cidden öyle. O arada bizi sulardın.
Size geçmiş olsun. Ta çok beklersiniz.